Şimdi Sille Subaşı'ya gidiyoruz.
Evet, şimdi Kyoto Parkı'ndan çıktık. Nereye gidiyoruz Burak?
Şimdi Sille Subaşı'ya gidiyoruz. Sille Subaşı Konya hemen merkeze on kilometre uzaklıkta. Yakın zaten. Bir hemen küçük bir ilçesi.
Burak yanlış yere girdik.
Yine
Navigasyondan.
normalde biliyoruz. Ee, birkaç defa gelmiştik. Video çekme şansımız olmamıştı. Lakin e, biraz insan unutuyor mu ne yapıyor, karıştırdık. Navigasyonla şimdi bulmaya çalışıyoruz.
Şimdi buradan dönersem normal yöne geçerim.
Yollar çok iyi ama biz karıştırıyoruz.
Konya gerçekten harika bir şehir.
Sille'nin aynen Sille'nin şu şekilde bir önemi var. Ee, doğal mimarisi ve sivil tasarımlarıyla hem Osmanlı hem Selçuklu hem de e, sanırım Bizans'ın dokunuşuyla birlikte eskide kalmış ve doku, dokusunu hala koruyan bir tarihi yapıya ev sahipliği yapıyor. Yere tanıtmak istedik. Umarım keyifli bir video olur.
Bugün Kyoto Parkı'ndan çıktık. Ee, tarihi kent olan Selçuklu ilçesine bağlı beş bin yıllık Sille köyüne geldik arkadaşlar. Arkamızda gördüğümüz Ak Hamam bin sekiz yüz seksen dört yılında kurulmuş. Hacı Ali Ağa tarafından kurulan hamam köyün halkına e, armağan edilmiş. Daha sonrasında yukarıda bulunan kiliseye geçeceğiz.
Yine Kahramanmaraş dondurması karşımıza çıktı. Maraş her yerde ya. Seviyorum Maraş. Bence çok güzel bir yer. Ne diyorsun Burak?
Kesinlikle. Ege ve Safranbolu karışımı.
Çilenin adını mı abi?
Aha.
Eski ismi Çile.
Çile.
Evet abi.
Aha.
Büyüklerimiz burada çalışma çalışıyormuş abi. Zor işleri çalışıyormuş.
Evet.
Çileymiş. Sonra Sille yapmışlar.
He.
Ben bu kadar biliyorum abi.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Adın ne senin? Emre. Çok yorulduk. Şimdi Zaman Müzesi ve e, Şeytan Köprüsü varmış. Tam e, sanırım ya buradan ya da bunun ilerisinden gideceğiz. Yavaş yavaş gidelim. Ve çıktık çıktık. <laughs> Boş yere çıktık. Zaman Müzesi'ni bulamadık. Seyfullah'ın sözünü keşke dinleseymişiz. Nasip, nasip de varsa. Bu kadar.
Nihayet yolu bulduk. Zaman Müzesi'ne doğru gidiyoruz.
Burası zaman müzemiz. Aslında eskiden şapelmiş burası. Yani şapel kilisenin küçüğü, mescitler gibi bizdeki. Gelip dua ederlermiş. Bu şapellerde genellikle yol kenarlarına ya da mezarlıkların içine durumu iyi olanlar yaptırılmış.
Evet.
Ee, ama bin dokuz yüz yirmi üç yılında mübadele anlaşması oluyor. O anlaşmayla buradaki gayrimüslim halk Yunanistan'a gönderiliyorlar.
Hı hı.
Onlar gittikten sonra yıkılıyor, harabeye dönüyor, birkaç duvar kalıntısı kalıyor. Kötü bir durumdaydı. Hatta şöyle bir eski halinin, yeni halinin resmi var. Ee, Selçuklu Belediye'miz burayı tekrar restore etmek istedi. iki bin on iki yılında kendi şekline uygun olarak restorasyonu tamamlandı. Bir süre kapalı kaldıktan sonra nasıl değerlendirebiliriz diye düşünürken bu süre zarfında böyle bir zaman müzesi fikri oluşuyor.
Evet.
Civarı mezarlık olunca doğum, ölüm bir zaman kavramından doğuyor bu fikir.
Doğru.
Zaman müzesi yapalım diyorlar. Sonra eserler toplandı antikacılardan, koleksiyonculardan, farklı şehirlerden. Genellikle Osmanlı dönemi eserler. Birkaç parçada farklı dönem eserimiz var. O dönemlerde kullanılan eski saat çeşitleri, Osmanlıca takvimler, baş taraflarda saatler yokken zaman ölçümü yapabildikleri araçlar. Bunları sergilediğimiz Türkiye'nin ilk ve tek zaman müzesidir.
Hı hı.
O önemli bir araç. Usturlap Türkçesi yıldız yakalar anlamına geliyor.
Hı hı.
Her ne kadar bu gördüğümüz bin sekiz yüzlerin ortalarında İranlı bir sanatçı tarafından bronzdan yapılmış olsa da aslında ilk icadı dokuz yüzlü binli yıllar ve Mısırlı İslam alimleri. Kullanımı gördüğümüz o dört tane daire, ortadaki çubuk hareketli dönüyor onlar.
Hı hı.
Onları güneşe, aya veya yıldızlara hangisinden ölçüm yapılacaksa onlara göre çeviriyorlar. Onların denk geldiği açıları, dereceleri hesaplayıp başta ibadet vakitleri olmak üzere binden fazla ölçümü binde dört gibi, binde beş gibi çok düşük bir sapma payıyla hesaplayabildikleri astronomik bir araç.
Hı.
Ne gibi ölçümler yapmışlar? Birkaç örnek verebiliriz. Mesela kenarda hayvan figürleri var.
Aynen, hayvan figürü dikkat çekti.
Eskiden Türklerin de kullandığı, günümüzde halen Çin'de kullanılan on iki hayvanlı takvim, Çin takvimi. Bu takvimin simgeleri takvim olarak kullanıyorlar.
Hı.
Burçların simgeleri var, astronomik, astrolojik hesaplamalar yapıyorlar. Denizciler çok kullanıyor, yönlerini bulurken bulundukları yeri bile saptayabiliyorlar. Sinüs, kosinüs, tanjant, kök, karekök gibi trigonometriksel, matematiksel hesaplamalar, mevsimler. Mesela o dört daire dört mevsim de simgeliyor aynı zamanda.
Hı.
Kenarda yüz ifadeleri var. Bazıları gülüyor, bazıları düşünceli, bazıları kızgın.
Aynen.
Burç, burçların insanlar üzerindeki mevsimsel, dönemsel etkilerini ifade ediyor.
Güneş var.
Onu hesaplamışlar. Hatta yukarıda kadın erkek figürü, hemen üstlerinde yeni doğacak bir çocuk, çocuğun cinsiyetini, huyunu bile hesaplayabiliyorlarmış.
Aynen.
Ve daha bunun gibi sayamadığımız binden fazla ölçüm. Bilgisayarın atası da deniliyor. dokuz yüzlü binli yıllardan bin sekiz yüzlü yılların neredeyse sonlarına kadar çok aktif ve birçok medeniyette kullanılıyor.
Maşallah. Kullanılıyor.
Ta ki saatler yaygınlaşıp bunların yerini alıncaya kadar tabii eğitimli kişiler kullanıyor. Herkes kullanamıyor.
Hı hı.
Çok iyi eğitim almış, astronomi, matematik bilgisi çok iyi olan kişiler. Onlara da Osmanlı döneminde muvakkitler diyorlar, vakitçiler.
Hı.
Ölçümleri onlar yapıp halk ya da gerekli yerleri zaman konusunda bilgilendirmişler.
Anladım.
Farklı boyutları, farklı şekilleri mevcut. Mesela karşıdaki asıl olan da bunun üç boyutlu halidir. Biraz daha son dönemler buna da dünya usturlap deniyor.
Osmanlı dönemi.
on beşinci yüzyıllarda da şuradaki tahtayı icat ediyorlar.
on beşinci yüzyıl.
O tahtamızın ismi de rubu tahtası. Rubu dörtte bir çeyrek, dairenin çeyreği anlamında. Tamamıyla el yapımı bir tahtadır. Usturlap kadar kapsamlı olmasa da birçok ölçümü o tahtayla da pratik bir şekilde yapabilmişler. Küçültüyorlar, taşınabilir bir hal alıyor. Yani masaüstü bilgisayar, laptop, tablet gibi örnekleyebiliriz.
Evet. Bu kağıt?
Yaptıkları ölçümleri de o ince uzun belgemiz, ruzname, günlük anlamına geliyor.
Hmm.
Ona kaydediyorlar, günlük tutuyorlar. Cemrelerin düşmesi, ekim dikim zamanları, güneş ay tutulmaları, yağmur zamanları, fırtınalar gibi birçok şeyi kaydettikleri, not aldıkları bir belge.
Vay be.
Rahat taşınsın, yer kaplamasın diye de böyle rulo şeklinde hazırlıyorlarmış.
Çok güzel. Aynen. Evet.
Sonra bin sekiz yüzlerin ortalarından itibaren artık saatler yaygınlaşmaya başlayınca bu incelediğimiz araçlar yerlerini saatlere bırakıyorlar.
Aynen.
Bu saat bin sekiz yüz seksende yaptırılmış. Muhtemelen resmi dairelerde kullanılan özel üretim bir saat.
Evet.
Sarkacında Osmanlı sancak arması üzerine hilal ve yıldız işlemesi yaptırılmış.
Hala çalışıyor mu?
Çalışır durumda ama kurmamız gerekiyor.
Hmm.
Ee, çalışır şekli de şu köşedeki saat. Aslında ikisi aynı tarz bir saat.
Yok, şey olarak mı çalışıyor? Nasıl çalışıyor? Pille mi?
Bunlar kurmalı. Kurmalı, evet.
Kurmalı. Anladım. Hiç durmuyor o zaman.
Bunun kendi, e, kendi orijinal kasası günümüze ulaşmamış. Bunun dış koruması, ahşap kısımları sonradan yaptırıldı.
Evet.
Kapaklı yaptırmadığımız için çekip yerine koyması zor oluyor. Bunu pek çalıştıramıyoruz, kurmuyoruz.
Anladım.
Aslında faal bir saat. Bunu kurduğumuz zaman bir hafta çalışıyor. Haftada bir kuruluyor bunlar.
Bir hafta. Anladım.
Ee, mesela köşedeki şu anda çalışır durumda. Bu da yüz yetmiş yaşında o saatimiz.
yüz yetmiş yaşında.
Hatta kasalarından dolayı bu tür saatlere tabut saatler deniyor. Tabut. Onlar da köstekli cep saatleri.
Aynen.
Eskiden dedelerimizin falan kullandığı yelek ceplerinde taşıdıkları gümüş köstekli cep saatleri.
Doğru. Hocam teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi çok sağ olun.
Yok, orayı da alayım ben.
Burada da mesela orada da bir takvimimiz var. Şu takvim de çok özel bir takvim. Cumhuriyet dönemidir o.
Hı hı.
bin dokuz yüz kırklı yıllarda Türk Hava Kurumu'nun Zonguldak Şubesi tarafından yaptırılıyor. Tenekeden yaptırılmış. O dönemlerde yüz elli kuruşa satıyorlar. Türk Hava Kurumu'na gelir de sağlıyorlar. Takvimin asıl özelliği kenarlarda o yıllardaki illerin isimleri var. Ortası dönüyor.
Hı.
Türkiye haritasının o altındaki boşluğu biz çevirip hangi ile getirirsek bize o ilin coğrafik, ekonomik, istatistiki bilgilerini veriyor. Mesela şu an Ankara'da, o arada Ankara'nın ilçelerini görebiliyoruz.
Aynen.
Haymana, Koçhisar, Polatlı, Çankaya, Beypazarı gibi.
Doğru. O zaman Hatay yoktu. Hatay'ın altında mı şey yaptılar acaba? Bilerek mi yoksa?
Evet.
O da olabilir.
Yani belki de Hatay işte o dönemlerde aslında otuz dokuzlarda falan katıldı e, Türkiye ama sanıyorum bunun hazırlanması biraz almıştır, yetişmemiş olabilir.
Aynen.
Çünkü bakın uçak resminin üzerinde de küçük küçük kutucuklar var.
Hmm. Evet.
E, kuyruk kısmında, pervane kısmında, kanatlarda. Onların içinde de o ilin nüfusu, iklimi, yüzölçümü, ithalat ihracat durumu, fabrikaları, bankaları, en yüksek dağ, nehirleri, barajları, madenleri gibi birçok coğrafi, ekonomik e, bilgiyi alabiliyoruz.
Fabrikalar diyor. Hmm. Bu acaba şeyde mi o? Hani lise, lisede falan eğitim amaçlı mı kullandılar? Çünkü e, sizin dediğiniz gibi çevirdiğimiz zaman hepsinden şey e, çıkıyor.
Evet.
Atıyorum mobilya çıkıyor. Sonrasında nehir, Sakarya Nehri çıkıyor.
Hı hı. Evet. Vallahi olabilir tabii.
O da olabilir.
Şu, şunun altında binlerce küçük küçük özellik var.
Aynen.
Yani o öyle bir ayarlamışlar ki o küçücük kutucuklara denk gelmesi hakikaten bir mühendislik olayı.
Evet. Muhteşem. Hı, Bu güzel.
İşte bu, muhtemelen bunun hazırlanma aşaması bile belki dört beş sene sürmüştür.
Doğru.
Hatay'da o sıra tam basıma geçtiği zaman belki de katıldı.
Kesinlikle.
İşte tüm sil baştan tekrar ayarlanmak lazım. Belki de yetişmedi diye düşünüyorum.
Hı hı. Urfa'da var. Aynen.
Normalde işte kırklı yıllarda falan aslında yapılmış bir takvim, hani satılmış.
Evet.
Hı hı. O zaman imkanlarıyla tabii.
Evet.
Bu plakaların bir önemi var mı hocam?
Onlar bu takvimin yaprakları, orada bir kutu varmış aslında. Hepsi onun içinde duruyormuş.
Evet.
Önden arkaya alarak değiştiriyorlarmış günlük ama o kutu günümüze ulaşmamış.
Aynen.
Orası boş duruyordu. Ziyaretçilerimiz de genelde soruyordu burada ne varmış diye. Ben böyle bir tanesini oraya yapıştırdım.
Hmm.
Bantla. Sol baştaki çalar saatimiz var mesela. O da Meşrutiyet dönemi diye geçer. O da özel tasarım, bakır bir çalar saat.
Vay. Üstündeki ne?
Üzerindeki yuvarlak gördüğümüz civalı termometre.
Derece mi şey yapıyor?
Evet.
Vay.
Hem ısıyı ölçmüşler hem saate bakıyorlar.
Hadi be.
Ee, özel tasarım, farklı bir masa saati.
Hmm.
Hemen yanındaki krom kaplamalı Hicri gün var cetvelli bir masa saati takvimli.
Hmm.
Şu ev şekli olan Cumhuriyet dönemi, evet, arkalarında kurma yeri var, oradan kurarak çalışıyor.
Bunların hepsi aynı kurmalı şekilde çalışıyor. Doğru. Zamanla neler yapmışlar.
Bunların bir önemi var mıydı?
Onlar da Osmanlı dönemi takvimler, cep takvimleri, masa takvimleri.
Bunlar.
Öndeki küçükler yedi yıllık cep takvimleri olarak geçiyor.
Hı hı.
Hazırlandığı, basıldığı tarihten itibaren yedi yıl boyunca kullanılabilmiş. Karşıdaki büyük olan da yüz yetmiş yaşında resmi dairelerde kullanılan miladi bir takvim.
Yıllık. Hı hı. Miladi takvim. Dönüyor sanırım Aynen.
Ee, tabii arkasından böyle çevrilerek ayarlanıyor. Yelpaze gibi olan yerin orta kısımlarında günler yer alıyor. Pazar, pazar ertesi, salı gibi.